Hilweşînin û destkeftiya gelên Kurd, destkeftiyan gelên bindest binpêk bikin. Bila bizanibin gelên Bakurên Kurdistanê, gelên Kurdê cîhanê vê polîtîka we ya qirêj, vê siyaseta we ya dagirkerî qebûl nekir. Dîsa jî qebûl nake. Em tucarî gelê Kurd li hemberî vê dagirkeriyê, li hemberî vê polîtîkaya we, siyaseta we ya qirkirinê tucar razîbûna xwe nîşan nade û nedaye jî. Me vê meşê ji bo çareseriyekî demokratîk me dest pê kir. Em dibêjin Rojava Sûriye mifteya aşîtiyê ye. Rojava Sûriye qada erdnîgariya Sûriye mifteya wekheviyê ye. Heger win, heger win wê erdnîgariyê, vê destkeftiyê, vê serkeftinê, vê statuyê binpêk bikin, bizanibin win tenê armanca we, hedefa we tenê şer e, tenê dijminatiye, tenê neyartiye. Ji ber ku Rêveberiya Rojava sêzdeh sal e. Sêzdeh sal e her tim peyam dide Tirkiye, Kurdistanê, gelên Kurdê Rojhilata Navîn û dinyayê.
Her tim peyam dide Rojava.
Dibe em rêveberiyekî gelên ku li vê derê li vî welatî dijî, em bi îradeyekî hevpar dijîn. Em îradeyekî nûjen dijîn. Ispata wî sêzdeh salê wî dawî ye. Em di vî welatî de li ser erdnîgariya xwe de aşîtî dixwazin. Lê ev desthilatdariya Tirkiye, desthilatdariya A K P çi dibêje, çi dixwaze? Dibêje her tim hazirî û amadekariya bi destên çeteyan, bi destên hêzên DAIŞ'ê her tim êrîş, her tim polîtîkayên şer. Du rojên dawî li ser çapemeniyê xwe, li ser televizyonê çi dibêjin? Dibên em hazirî û amadekariyekî mezin bi destên çeteyên DAIŞ'ê, bi çeteyên S M O'yê ji bo êrîşkirina Rojava em hazirî dikin. Em ji vê derê dipirsin, ji Rihayê dipirsin. Riha welatên ku Kurd tê de ne, Türkmen tê de ne, Ereb tê de ne, Ermen tê de ne, welatên cuda cuda ku bi hevûdû re jiyan dikin. Li nêzîkê destkeftiyê Rojava, sînorê Rojava ye. Em li vê derê dibêjin. Haziriya şer na, haziriya biratiyê bikin. Haziriya kuştinê, talanê, dagirkeriyê na, haziriya naskirina îradeya Rojava bikin. Haziriya naskirina statuya Rojava û daxwaz û armanca gelê Kurd bikin.
Daxwaz û armanca gelê Kurd ev heye. Daxwaza me ev e. Ji ber vê yekê em dibêjin ev meşa çareseriyekî demokratîk û meşa azadiyê ye. Lê win tenê ev desthilatdar, desthilatdara Tirkiye her tim dixwaze şer pêş bixîne. Dixwaze kuştin, talankerî û dagirkerî pêş bixîne. Bizanibin em viya qebûl nakin. Dünya jî konjonktürê û dengên herêmê yê dünyayê jî li hemberî we ye. Dünya hemî statüya Rojava nas dike. Herem hemî gelên Kurd, îradeya gelê Kurd û daxwaz û armanca gelê Kurd nas dike. Lê tenê win dibêjin, li vê derê dibêjin, li Tirkiye dibêjin em dixwazin biratî û dostanî bi gelê Kurd re bikin. Lê li Rojava li vê derê, li kêleka me win polîtîka siyaseta şer pêş dixînin. Win talankerî û dagirkerî pêş dixînin. Bizanibin gelê Kurd li ku derê bijî bila bijî, gelê Kurd yek e. Dilê wî yek e, ruhê wî yek e. Ji bo destkeftiyê xwe, ji bo parastina axa xwe, ji bo parastina statüyê xwe wê gelê Kurd li çar aliyê Kurdistanê, li cîhanê wê xwedî li destkeftiyê xwe derxe. Wê li hemberî we, li hemberî polîtîkayên we dagirkerî em ê derbikevin. Bizanibin jî win bi ser naketin. Wê gelên Kurd, gelên mazlûm, gelên bindest ku dixwaze li vî welatî aşîtî, aramî û gelên Kurd ser erdnîgariya xwe statû bi dest bixîne ku ev statû mafê gelê Kurd e. Wê ev îrade bi ser bikeve. Konjonktüra dengê dünyayê jî hemî viya nîşan dide. Lê win berê avê berjorî didin. Bizanibin win bi ser nakevin. Ev desthilatdar, ev zihniyeta vê dewletê bi ser neket û bi ser nakeve jî. Em vê meşê me em dîsa em dibên guhên ku ker e, çavên ku kor e, zihniyeta ku înkar dike, ji ber vê yekê me vê meşê da destpêkirin. Çavên kor, guhên ker û zihniyeta înkarê em ê bişkînin. Ji ber vê yekê em çarenûs nîşan didin. Navnîşana çarenûs, çarenûsê nîşan didin. Ji van qirkirina, ji van polîtîkayên dagirkeriyê re, ji polîtîkayên înkarkirinê re em dibêjin îdî li vî welatî îhtimala çareseriyê heye.
İhtimala wekheviyê heye. Ew ihtimala, ew ihtimala, ew mümkünatiya çareseriye ya teorik jî û ya pratik û ya pratik jî Rêberê Gelê Kurd Rêzdar Öcalan e. Em viya her tim nîşan didin. Yên ku yên ku Rojhilata Navîn ji vê gengeşiyê, ji vê aloziyê û ku deriyê dojehê, deriyên şerê cîhanê li Sûriyê vebûye, gav bi gav, metre metre ber welatê ve diçe, lê ku pêşî lê bigire, bi fikrên xwe, bi siyasetan xwe, bi zihniyeta xwe ya teorîk, bi her awayî bi sekna xwe Rêberê Gelê Kurd Rêzdar Öcalan e. Ji ber vê yekê em dibêjin çarenûs azadiya Rêberê Gelê Kurd Rêzdar Öcalan e. O statüya naskirina statüya gelê Kurd û çareserkirina pirsgirêka Kurd e. Ev meş îradeya vê vê tekoşînê ye. Ev meş îradeya çareseriyê ye. Ji ber vê yekê astengî li ber vê îradeyê dernexînin. Ji ber vê yekê ne dorpêçkirina me, ne dorpêçkirina îradeya çareseriyê, dorpêçkirina zihniyê dorpêç bikin, teng bikin. Heta niha baş bizanibin, pirsgirêka Kurd li Parlamentoya Tirkiye hate avakirin û berfireh bû, bingeha qanûn û yasa li wê derê hate damezrandin. Biz Türkiye Parlamentosu'na, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu partisi bulunan bütün muhalefet ve iktidar partisine ve bütün milletvekillerine tarihi bir çağrı yapıyoruz. Bütçe görüşmelerinden hemen sonra bu meclis bütün gücüyle, bütün iradesiyle Kürt sorununun çözümü için yasal ve anayasal adımlar atmak üzere olağanüstü ve tarihi bir toplantı yapmaya çağırıyoruz. Buradan, Urfa'dan, Kürdistan'dan bütün özgürlük ve demokrasi isteyen tüm kesimlerin iradesinin temsiliyeti ve adresi olarak bütün sivil toplum örgütlerinin, kanaat örgütlerinin, insan ve hak örgütlerinin gözetiminde Türkiye Parlamentosu'nda, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde inkar edilen Kürt meselesinin anayasal ve yasal çözümünün kabulü ve çerçevesini oluşturmak için yüz yıl sonra tarihi bir dönemden geçtiğimiz bu zamanlarda bu sorunun çözümü için sorumluluk almaya, inisiyatif almaya ve iradesini ortaya koymaya çağırıyoruz. Bu yürüyüşümüz demokratik ve çözüm yürüyüşüdür. Ji ber vê bangawaziya me ji gelê me heye. Bangawaziya me ji gelê Kurdistanê re heye. Bangawaziya me ji gelê Tirkiye yên demokratîkxwaz, yên azadîxwaz, yên aşîtîxwaz heye. Êdî bes e. Êdî gelên Kurd, gelên mazlum, gelên Tirkiye li vî welatî, li vî erdnîgarî çareserî dixwaze. Çareseriyekî bi rûmet dixwaze. Aşîtiyekî bi mayinde dixwaze. Li ser welatên xwe, li ser erdnîgariyan xwe dixwaze bi zimanê xwe bi rûmet bijî. Navnîşana wî jî diyar e. Navnîşanên wî jî diyar e. Gelên Kurd, gelên mazlum yê bindest yên Tirkiye êdî bangawaziya me ji bo we ye. Wê dîrok van roja binivîsîne. Her kesekî, her ciwanekî, her dayikekî, her ferdekî ji bo çareseriyê ku îro nîşana îradeya xwe nîşan bide, wê dîrok binivîsîne. Bi milyonan, bi deh milyonan kes, welatên cuda, kesên cuda, zimanê ku cuda daxivin, ji bo vî welatî da aramî, aşîtî û biratî were îradeya xwe nîşandan û ev mesele piştî înkarkirina sed salî bi îradeya gelan hate çareserkirin. Ji ber vê yekê bangawaziya me li hemî gelan e. Êdî ev mesele gelek were çareserkirin. Li Rojava were çareserkirin. Li Bakurê Kurdistanê, li hemî welatî were çareserkirin. Parlamentoya Tirkiye biryarekî dîrokî gelek bistîne. Ne tezkereya operasyonên leşkerî ji bo Sûriye, ne tezkereya operasyonên eskerî ji bo Iraqê, Başûrê Kurdistanê. Tezkereya biratiyê, tezkereya lihevkirinê, tezkereya naskirina statuya îradeya gelê Kurd bila vê îrade ve tezkerê bistîne. Dem dema çareseriyê ye ji em, em dibêjin. Dem dema aşîtiyê em dibêjin. Û ev îrade, ev kudret, ev cewher di nav gelan da, di nav gelê Kurd da heye. Bangawaziya me bi taybet ji bo gelê Kurd û ji bo gelê Kurdistanê heye. Ey gelê Kurdistan, ey gelên Kurd, Tu li ku derê bibî bila bibî. Wen li ku derê dijîn bila bijîn. Lê bila bizanibin îro welatê me, îro destkeftiyê me, zimanên me, erdnîgariya me di qonaxekî dîrokî de derbas dibe. Êdî Kurd ne bê rêxistin in, êdî Kurd ne bê rêber in, êdî Kurd ne bê tevger in. Bi rêbertiya, bi tevgeran û bi sazî û rêxistinan û bi milyonan gelê me tekoşera em destkeftiyên gelên xwe yên Kurdistanê biparêzin. Em li ser erdnîgariya xwe, statuyên xwe pêş bixînin û mîsoger bikin. Dem dema yekîtiyê ye. Dem dema tifaqa gelê Kurd û yê Kurdistanê ye. Ev meş ji bo tifaqê ye jî, ji bo yekîtiyê jî, ji bo yekîtiya gelê Kurd jî. Ji ber vê yekê çareserî li her derî ji bo gelê Kurd re lazim e. Bi van bîra, van armancê û van hedefê îradeya gelê Kurd, îradeya van rêhevalên me ku nîşan dane em îro Ruhayê ne, em ê ber bi Entabê ve bimeşin sibê, du sibe heta ber Anqerê. Em ê bibin temsîliyeta îradeya bi milyonan yên gelê Kurdistan û yên gelê Tirkiye. Ji ber vê yekê hevalên ku îradeya xwe nîşan dane û tevlî me bûne û îro ne di nava me de ne lê dilê wan bi me re em sernavê rê hevalê xwe bejna xwe li ber we îrade we tewînin heta serkeftinê, heta azadiyê, heta meseleya Kurd çareser bibe wê ev hewldanên me, wê ev tekoşîna me berdewam bibe. Bimînin xêr û xweşiyê de. Spas.
Aştiyê dixwazin, em şer naxwazin, aştiyê dixwazin, em şer naxwazin, aştiyê dixwazin.
Değerli basın emekçileri, sevgili kadınlar, çok kıymetli Riha halkı, hepinizi Kürt Kadın Hareketi ve Özgürlük Yürüyüşü'nde bulunan heyetimiz adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün Riha'dayız. Riha'nın tarihi, Riha'nın geçmişi ve Rojava'nın sıcaklığı bugün her yerde karların yağdığı bir süreçte Riha'da Rojava'nın yansıyan güneşiyle hepimizi ısıtıyor. Rojava'ya bin selam buradan.
Evet, savaşların gittikçe ağırlaştığı, Orta Doğu'da yayılan bu savaşın Suriye'deki son süreçte gelişenleri hep birlikte görüyor ve bunun tanıklığını yaşıyoruz. Bizler başta Kürt kadınları olmak üzere bütün demokrasi güçlerinin bugün demokrasi ve özgürlük yürüyüşümüzde aslında çözümün adresini çok net olarak ifade ediyoruz. Bugün Orta Doğu'da yaşanan savaş ve Rojava'ya sıkıştırılan en önemli kadın devrimine yönelik bir saldırıya asla ve asla izin vermeyeceğiz. Bizler demokrasi ve özgürlük yürüyüşümüzün engellenmesine karşı nerede olursak olalım mücadelemizi sürdürüyoruz ve sürdürmeye de devam edeceğiz. Evet, bugün savaşın en ağırını Rojava'da yaşayan devrime yönelik bir süreci izliyoruz. Görüyoruz ve yaşıyoruz. Bugün yaşadığımız süreçte tüm ulus devletlerinin aslında Rojava'yı ve Suriye'deki süreci biliyoruz. Ama ulus devletlerin bütün uygulamalarına ve savaşına karşı Rojava'da bir sistemin, bir statünün uygulandığını da görüyor ve yaşıyor biliyoruz. Rojava'daki statü ve kadın devriminin aslında tüm dünyaya örnek bir model olduğunu biliyoruz. Onun çözüm ve devrimi inşa etme süreci olduğunu görüyoruz. Neden halkların, kadınların ve bütün inançların kendini özgürce hissettiği bir Rojava'ya neden bu kadar saldırı var? Neden bu sisteme yönelik bu saldırıyı gittikçe Türkiye'deki iktidarın daha fazla saldırması söz konusu? Neden bunları soruyoruz? Çünkü bunların cevabı çok net. Çünkü devletin, iktidarların her zaman saldırdığı alanlar halklar, inançlar ve kadınlardır. Bu yön, bu yönüyle en fazla bu zararı gören kadınlardır. Bugün Orta Doğu'da yaşanan bütün süreçleri gördüğümüzde cihatçı güçleri daha çok güçlendiren ve kadın iradesini yok saymaya çalışan bir anlayışla karşı karşıyayız. O yüzden biz kadınlar bu anlayışla mücadele etmeye ve direnmeye devam edeceğiz. Jin Jiyan Azadi felsefesinin aslında çözüm gücü olan Rojava'nın bütün alanlarda tüm Dünyada yayılması için mücadelemizi ve direnişimizi geliştireceğiz. Rojava, Rojava'daki kadın devrimi bütün toplumun özgürlüğünü ve çözümünü adres olarak gösteren bir yerdir. Burası şu an Riha'dayız ve deniliyor ki Kürtler buradan niye Rojava'yı destekliyor? Sadece Kürtler değil, bütün halklar ve dünyanın gözü kulağı Rojava'da. Çünkü Rojava'da bir eşitlikçi, özgürlükçü bir yaşam söz konusu. Bütün halklara örnek olan bir model söz konusu. O yüzden başta biz kadınlar olmak üzere bütün toplumun bu Rojava'daki devrime yönelik saldırısına karşı duracağımızı bir kez daha ifade ediyoruz. Evet, Kürt sorununun çözümüne dair söyleyeceklerimizi ifade edelim. Kürt sorununun demokratik ve yerelden çözümünün bugün olmazsa olmaz olduğunu ifade ediyoruz. Bugünkü yürüyüşümüzün amacı da demokratik ve çözümle e, özgürlüğe doğru yürüdüğümüz bu süreçte Amed'den Ankara'ya kadar ve Ankara'da yapacağımız açıklamayla da Türkiye'nin demokratik ve özgürlükçü bir yaşamı inşa etmesi için öncü güç olduğumuzu ifade ediyoruz. Bugün yaşananlara baktığımızda geç, iktidarın aslında ifade ettiği bir şey var. Biz bu ifade edilen bu ifade edilen şeylerin demokrasiyle, barışla çözüme ulaşacağını, savaşla hiçbir şeye elde edilemeyeceğini söylemek istiyoruz. Bugün biz yıllardır ifade ediyoruz ki Sayın Öcalan'ın Kürt sorununa çözümünün ve müzakere olarak el görüşülmesini ifade ediyoruz. Ve muhatabın Sayın Öcalan olduğunu söylüyoruz. Bütün dünya ve Türkiye'deki iktidar da bunu biliyor. Bunu anlıyor ki bu süreçteki muhatabın Sayın Öcalan olduğunu kendileri de ifade ediyor. Ama ifadeyle sadece yetinmeyip Sayın Öcalan'la görüşmek ve Sayın Öcalan'ın Sayın Öcalan'ın çözüm adresi olarak gördüğümüzü ve onun görüşlerinin ve fiziki özgürlüğünün sağlanması için gerekli adımların atılmasını söylüyoruz. Yine aynı şekilde siz de biliyorsunuz ki yaklaşık iki ay önce Sayın Öcalan'la Ömer etti.
Ama hala tecrit devam ediyor. Aradan iki ay, iki aya yakın bir sürece geliyoruz ama tecrit devam ediyor. Biz buradan Riha'dan Sayın Öcalan'ın memleketinden bir kez daha sesleniyoruz. Çözümün adresi İmralı'dır. İmralı'nın kapılarını açın ve Sayın Öcalan'ın özgürlüğünü sağlayın diyoruz. Aynı zamanda biz Kürt Kadın Hareketi olarak başta Kürt Kadın Birliği'ni sağlayan ve daha sonra da bütün kadınlarla ortak mücadele ve direniş hattını örüyoruz. Evet, Türkiye'deki kadın hareketlerinin gözü Rojava'da. Neden gözü Rojava'da? Çünkü Suriye'deki çetelerin en fazla saldırdığı yerler yer Rojava'dır ve kadınlardır. Siz de görüyorsunuz ki Afganistan'dan İran'a, Suriye'den Filistin'e, bir bütün Orta Doğu'da savaşın ağır bedellerini ödeyenler kadınlardır. Ama oysa barışa en yakın olan ve barışı, çözümü gerçekleştirmeyi kendine hedef eden, en mücadeleyi derinleştiren de yine kadınlardır. Onun için biz kadınlar buradan savaşın sonlanması ve bütün topraklarda barışın inşa edilmesi için mücadelemizi sürdüreceğiz. Gelin Rojava'da savaşı durdurun. Rojava topraklarındaki barışı hep birlikte filizlendirip tüm Orta Doğu'ya yayalım. Tüm dünyada barışı hep birlikte örelim. Ve bu barışın öncü gücünü de kadınlar olarak bizler gerçekleştirelim.
Azadî, azadî, jin, jiyan, azadî, jin, jiyan, azadî, jin, jiyan, azadî.
Bu özgürlük yürüyüşümüzün barışa ve çözüme çözüme kavuşması için e, bütün mücadelemizi e, ve yürüyüşümüzü sürdüreceğiz. Şunu bir kez daha belirtelim ki Kürtlerin sorunu çözmek ve özellikle de Rojava'daki statüyü görmek ve Rojava'yı bir müzakere masasında oturmasını sağlamak için Türkiye'deki bütün halkların bu konuda birlikte hareket etmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Ve sadece halklar değil, en çok da inançları boğmaya çalışan bir anlayışla karşı karşıdayız. Bugün Alevileri katleden, bugün Ezidileri katleden bir anlayışla, bir anlayışla karşı karşıyayız. Biz hiç kimsenin katledilmediği, kadınların şiddet görmediği ve özgürce yaşadığı eşit hep birlikte mücadele edelim diyoruz. Bugün Riha'daki arkadaşların vermiş olduğu bu emekle, bu mücadele altımızdaki yerlerini almalarıyla kendilerine teşekkür ediyor. Bu mücadeleye bulunduğumuz yerden devam edeceğimizi ifade ediyorum. Hepinize saygılar ve sevgilerimi sunuyorum.
Bijî berxwedana gelê Kurd. Bijî berxwedana gelê Kurd. Bijî berxwedana gelê Kurd. Bijî berxwedana gelê Kurd. Bijî berxwedana zindana.